Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekranların reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman, yeni sezon öncesinde güçlü kadrosunu daha da zenginleştirmeye hazırlanıyor. yedinci sezon için çalışmalar tüm hızıyla sürerken, dizi kulislerinden heyecan verici bir iddia gündeme geldi. Usta oyuncu Nebahat Çehre'ye, dizide önemli bir rol teklif edildi. Gelen bilgilere göre yapım ekibi, Nebahat Çehre'ye Malhun Hatun karakterini canlandırması için resmi teklifte bulundu. Eğer ünlü oyuncu ile anlaşma sağlanırsa, Çehre bu sezon Osman Bey'in eşi Malhun Hatun'a hayat verecek. Bu gelişme, hem dizinin takipçilerini hem de dizi dünyasını şimdiden heyecanlandırdı. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda yalnızca Nebahat Çehre değil, başka güçlü isimler de kadroya dahil olacak. Usta oyuncu Cihan Ünal'ın, Nebahat Çehre ile birlikte dizide yer alacağı ve ikilinin karı-koca karakterlerini canlandıracağı konuşuluyor. Ayrıca genç ve yetenekli oyuncu Mert Yazıcıoğlu'nun ise çiftin oğlu Orhan Gazi rolüyle izleyici karşısına çıkması bekleniyor. Tarihi atmosferi, sürükleyici hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla her sezon reyting listelerinin zirvesinde yer alan Kuruluş Osman, yeni sezonda bu transferlerle birlikte izleyicisine unutulmaz anlar yaşatmayı hedefliyor. Yapım ekibinden resmi açıklama ise önümüzdeki günlerde bekleniyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.